Saygıdeğer arkadaşlarım, bu Tayyipgiller adlı Amerikan yapımı çıkar amaçlı mafyatik bir suç örgütünden başka hiçbir şey olmayan AKP iktidarı çalışanlarımızın %60'ının aldığı ücret olan asgari ücreti belirledi nihayet, değil mi? 22 bin lira. Anadolu'da bu paraya bir ev, küçük bir ev zar zor kiralanır. İstanbul'da ise küçücük iki oda, bir salon, gün güneş görmez bir ev bile bu paraya kiralanamaz arkadaşlar. 25'ten aşağı kiralanamaz öyle bir ev bile. Yeme, içme, elektrik, su, doğalgaz, yavruların yemeleri, içmeleri, okula gidip gelmeleri, okul masrafları ayrı bir dert tabii. Ama bunların hiç umurunda değil ki arkadaşlar. Biz belki 1000 defa söyledik. Bunlar halkımızın en ağulu düşmanlarıdır diye. Umurlarında değil halkımız arkadaşlar bunların. Bunların bir tek tapındıkları tanrı para tanrısı. Kaçak sarayın günlük gideri 34 milyon TL arkadaşlar. Çıldırmış bunlar ya, manyamış bunlar halkımızın deyimiyle. Har vurup harman savuruyorlar ya. Bütün avaneleri de böyle. Beşli, yedili, onlu çeteleri de böyle. Rönesans holdingleri bilmem, Çeçen holdingleri bilmem neleri de böyle. 3, 5, 10, 40 maaş alanları var bunların arkadaşlar. Ama halkı asla düşünmez bunlar. Dedik ya, bunlar da ahlaka, vicdana, namusa, insanlığa dair, vatana dair hiçbir değer bulamazsınız arkadaşlar. Yaratık bunlar ya. Bunların insanlıkla zerre ilgileri yok. İşte hep o yüzden tekrarlıyorum arkadaşlar. Biz bunlarla aynı varlık aleminden değiliz diye. Bunların bir tekiyle el sıkışsak, o elimizi bir ömür temizlenmemiş sayarız diye boşuna söylemiyoruz arkadaşlar.
Bunlar insanlık düşmanı, halk düşmanı. Yahu açlık sınırı 23 bin lira ya. Açlık sınırının bile altında bu ücret. 22 bin liralık asgari ücret. Kaldı ki enflasyon durmadan tırmanacak bir yıl boyunca bu 22 bin lira belki 15, 13, 12 bin liraya düşecek. Yani halkımızın boğazındaki ilmik gittikçe sıkılacak. Yoksulluk sınırı nedir arkadaşlar? 71 bin lira. Yani 4 kişilik bir aile evine 71 bin lira girmiyorsa yoksul aile kapsamı içine giriyor arkadaşlar. Ve bizim Halkın Kurtuluş Partisi programında da asgari ücretin ölçütü nedir? Yoksulluk sınırından aşağıda olamaz denir arkadaşlar. Onun üzerinde olmalıdır. Ve örgütlü işçi sınıfımız, namuslu sendikalar yoksulluk sınırının üzerinde bir ücretin, bir asgari ücretin mücadelesini vermelidir der arkadaşlar programımız. İnsan olmak bunu gerektirir ya. Halkı savunmak bunu gerektirir. Başka türlü davranırsak biz nasıl halkın dostuyuz diyebiliriz kendimize? Ya o yavruların da her yavru gibi belirli giderleri var ya. Sağlıklı beslenmeleri gerekir. Özenli giyinmeleri gerekir. İyi bir eğitim almaları gerekir. Ve bunların yapılabilmesi için de sağlıklı bir konutta oturmaları gerekir. 71 bin liranın üzerinde bir paranın girmesi gerekir o eve. Ama bunlar halkı yük hayvanları gibi görüyorlar arkadaşlar. Ölmeyecek kadar karınları doysun, kuru ekmekle, kuru soğanla yeter diyorlar. Ama kendileri böyle değil. Meclise doldurdukları bir elin parmakları hariç hepsi de halk düşmanı olan ve ABD uşağı olan milletvekillerinin maaşları ne arkadaşlar? Milletvekili maaşı 170 bin TL arkadaşlar.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Sabahtan akşama kadar mecliste ömürlerini laklakayla geçiren, kuru gürültüden ve boş laftan başka hiçbir icraatları olmayan, halka yarar hiçbir iş yapmayan o insanların demek ki yaşayabilmesi için 170 bin liraya gereksinimleri var. Peki halkımız niye 22 bin liraya mahkum ediliyor? Onlar da halk düşmanı arkadaşlar. Biz hep boşuna tekrarlamıyoruz bunları. Bunlar gerçekten halkı düşünseler isyan etmeleri gerekir. O meclisi terk etmeleri gerekir. O paraları almamaları gerekir. Ama bunu yapabilecek tek kişi çıkar mı mecliste? Çıkmaz arkadaşlar. Çıkmaz. Bir de bunların çifte maaş alanları var arkadaşlar. Yani bunlar 2 yıl orada laklaka ettiler mi emekli olabiliyorlar, emekli sayılabiliyorlar. O zaman hem emekli maaş alıyorlar, milletvekili emekli maaşı, hem de milletvekili maaş alıyorlar. Yani çifte maaş alıyorlar. Emekli milletvekili maaşı kaç liraymış arkadaşlar? 110.995 lira. Yani 111.000 lira arkadaşlar. Şu anda mecliste olmasa bile 2 yıl orada bulundu mu 111 bin lira maaş alıyor bu hafızlar ya. Şuraya bakın arkadaşlar. Şu vicdansızlığa bakın ya. Şu ahlaksızlığa bakın. Peki mecliste ise bunlar 111 bin artı 170 bin eşittir 281 bin lira maaş alıyorlar arkadaşlar. Bunlar da vicdan olabilir mi ya? İnsanlık olabilir mi bunlar da arkadaşlar? Biz halkımızı düşünüyoruz demelerinin bir gerçekliği, bir inandırıcılığı, bir içtenliği olabilir mi bunların? Olamaz arkadaşlar. Bunlar halkımızın el avlu düşmanları. İnsan değil bunlar arkadaşlar. Hepsi birer insan sefaleti. Bunlar öylesine halkımızın düşmanı ki arkadaşlar, sadece yasaların verdiği hakkı kullanmak isteyen, yani sendikalaşmak isteyen, sendikaya üye olup sendika aracılığıyla hak mücadelesi yapmak isteyen işçileri bile düşman görürler. İşte Polonez işçileri arkadaşlar.
146 işçi işten çıkarıldı. Kim çıkardı? Ürdünlü para babası. Polonez'in yeni patronu Ürdünlü para babası. Ne diye çıkardı? Sendikaya üye oldunuz. Ben burada sendika istemem. Yani siz burada kulsunuz. Ben sizi istediğim şartlarda çalıştırırım. Cumartesi pazar da çalıştırırım. Ve hiçbir ek ücret vermem diyor arkadaşlar. Yahu kadınlara, genç kızlara, yetişkin insanlara bu muameleyi uyguluyor ya. Bir tek gün bile dinlenme hakkı tanımam size diyor. Ama bu işçilerin fabrika önünde, Çatalca Adliyesi'nin önünde, Gebze kent meydanında eylem yapıp hak aramalarını Tayyipgillerin emrindeki polis, jandarma coplarla, biber gazlarıyla engelliyor arkadaşlar. Hak aramayacaksınız diyor. Ürdünlü patron ne derse ona uyacaksınız. Sizler onun yük hayvanlarısınız diyor arkadaşlar. Böylesine halkımıza düşman bu iktidar. Ama orta çağcılara, iş işçilere, HTŞ'cilere, Türkiye'nin bütün illerinde, meydanlarında, caddelerinde eylem yapmalarına izin veriyor. Tersine teşvik ediyor onları, alkışlıyor onları arkadaşlar. İşte böylesine halk düşmanı, vatan düşmanı, millet düşmanı bu iktidar arkadaşlar. Ama işte halkımız hala bunlara kanıyor. Bunların peşinden gidiyor. Dün de söylediğimiz gibi bunlar engerekler ve çıyanlardır. Ekmeğimize, aşımıza göz koyanlardır bunlar. Vatanımızı satanlardır bunlar. Saygıdeğer halkımız, tanı bunları. Kalın sağlıcakla.